Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Zülcelali vel İkram, büyüklük, ikram, iyilik ve cömertlik sahibi olan demektir. Büyüklük, yücelik, azamet ve şan manalarına gelen celal, cömertlik, lütuf gibi anlamlara gelen ikram ile sahip anlamına gelen zü kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş olup, kemal mertebesinde noksansız, kusursuz şeref ve kerem sahibi olan, celal, büyüklük ve şeref zatında var olan, kereminden yarattıklarına da ihsan eden anlamlarında Yüce Allah'ı nitelemektir. Allah, başkalarına ikram etmediği nimetleri kendilerine ikram ederek onları onurlandırmış, değer vermiş ve üstün makamlarla onları ödüllendirmiştir. Allah, kullarına bu dünyada ikramda bulunabileceği gibi onu ahirete de erteleyebilir. Allah nimetini hak edene de etmeyene de verir. Ancak ikramı hak etmeyenlerden başkasına vermez. Ahirette nimetini hak etmeyenlere vermediği gibi. Allahu Teala Rahman Suresi 78. ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Celal ve ikram sahibi Rabbinin adı yüce, çok yücedir. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Hikmetli söz müminin yitiğidir. Onu nerede bulursa hemen almalıdır. Hamd Allah'a mahsustur. Ondan başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur, daimdir. Apaçık hakikatin sahibidir. Veziri olmayan yücedir. Danışman kulu yoktur. Tavsif edilemeyen evveldir. Mahlukatın yok oluşundan sonra bakidir. Rububiyeti yücedir. Göklerin ve yerlerin nurudur. Yaratıcısıdır ve yenileyicisidir. Gökleri gördüğünüz gibi direksiz yaratan ve onları birbirinden alabildiğine ayırandır. Gökler onun emrine amadedir. Yerler direkleriyle, dağlarıyla suyun üstünde karar kılmıştır. Rahman arşa istiva etti. Göklerde, yerde, ikisinin arasında ve toprağın bağrında olan her şey O'nundur. Ben senin Allah olduğuna şehadet ediyorum. Alçalttığını yüceltecek, yücelttiğini alçaltacak, rezil ettiğini vezir, vezir ettiğini rezil edecek, verdiğini engelleyecek, engellediğini verecek hiç kimse yoktur. Sen, senden başka ilah olmayan Allah'sın.
İnşa edilmiş gök, düzenlenip döşenmiş yer, aydınlatan güneş, karanlık gece, aydınlık gündüz, çok derin denizler, sabit dağlar, gece görünen yıldızlar, nur saçan ay, esen rüzgarlar, saçılan bulutlar, parlayan şimşekler, tesbih eden gök gürültüsü, teneffüs eden ruhlar, uçan kuşlar, biriken sular yokken sen vardın. Sen her şeyden öncesin ve her şeyi sen oluşturdun. Her şeyi sen takdir ettin. Her şeyi sen yoktan var ettin. Sen zenginleştirdin, sen fakirleştirdin. Sen öldürdün, sen dirilttin. Sen güldürdün, sen ağlattın. Arşa istiva ettin. Sen övüldün ey Allah'ım, sen yüceldin. Sen, senden başka ilah olmayan Allah'sın. Tekrar tekrar yaratan ve bilensin. Emrin galiptir. İlmin her şeye nüfuz etmiştir. Tuzağın yakındır. Vaadin doğrudur. Sözün haktır. Hükmün adildir. Kelamın hidayettir. Vahyin nurdur. Rahmetin geniştir. Affın çoktur. İhsanın büyüktür. Bağışın boldur. İpin sağlamdır. İmkanın hazırdır. Sana sığınan güçlüdür. Cezan şiddetlidir. Tuzağın kurulmuştur. Ey Rab! Her şikayet merci sensin. Her gizli konuşmanın şahidi sensin. Her topluluğun müdavimi sensin. Her ihtiyacın son sınırısın. Her üzgünün üzüntüsünü giderensin. Her fakirin yoksulun servetisin. Her kaçanın kalesisin. Her korkanın emanısın. Zayıfların sığınağı, fakirlerin hazinesi, sıkıntılıların rahatlatıcısı, salihlerin yardımcısısın. Bizim Rabbimiz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Kullarına yetersin ey alemlerin Rabbi. Sana tevekkül edenlerin yardımcısısın. Sen sana sığınanları ve yalvaranları himaye edensin. Kullarından sana sığınanların korumasısın. Senden yardım dileyenlerin yardımcısısın. Senden mağfiret dileyenlerin günahlarını bağışlarsın. Mutlak kudret sahibisin. Yüceler yücesisin. Büyüklerin büyüğüsün. Efendilerin efendisisin. Yardıma çağıranların çağırdığısın. Kederlileri rahatlatansın. Zorda olanların duasına icabet edensin.
İşitenlerin en iyi işiteni, bakanların en iyi göreni, hakimlerin en hakimisin. Hesap görenlerin en hızlısı, merhamet edenlerin en merhametlisisin. Bağışlayanların en hayırlısısın. Müminlerin ihtiyaçlarını karşılayansın. Salihlerin sığınağısın. Sen, senden başka ilah olmayan Allah'sın. Alemlerin Rabbisin. Sen yaratansın, ben ise yaratılan. Sen sahipsin, ben ise sahip olunan. Sen Rab'sın, ben ise kul. Sen rızık verensin, ben ise rızıklanan. Sen verensin, ben ise isteyen. Sen cömertsin, ben ise cimri. Sen güçlüsün, ben ise güçsüz. Sen azizsin, ben ise zelil. Sen zenginsin, ben ise fakir. Sen efendisin, ben ise köle. Sen bağışlayansın, ben ise günahkar. Sen bilensin, ben ise cahil. Sen sabırlısın, ben ise sabırsız. Sen rahmet edensin, ben ise rahmet edilen. Sen koruyansın, ben ise sınanan. Sen icabet edensin, ben ise isteyen. Ben senin senden başka ilah olmayan Allah olduğuna şehadet ederim. Birsin, teksin, dönüş sanadır. Salat, Hazreti Muhammed'e, tertemiz ve pak ehline olsun. Günahlarımı bağışla, kusurlarımı ört. Katından bana bir rahmet ver ve bol rızık kapısını aç. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Doğrusu Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Güç ve kuvvet sadece yüce ve büyük olan Allah'ın yardımıyla elde edilir. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.